Duygusal olarak dayanıklılığınızı ölçmek için kendinize sorabileceğimiz 7 soru hazırladık. Doktor Glenn Schiraldi, Psikolojik Sağlamlık kitabında diyor ki, çatının ne kadar iyi yapıldığını, ancak yağmur yağdığında anlarsın. İnsanlar da çok farklı sayılmaz. Hepimiz, büyük zorluklarla karşılaşan, birkaç kişi tanıyoruzdur. Bazıları stresleriyle gayet başa çıkar. Bazıları ise psikolojik olarak tökezler ama sonrasında iyileşir. Üçüncü gruptaki insanlar ise, düşerler ve asla iyileşemezler. İlk iki grubu, üçüncüsünden ayıran nedir? Psikolojik sağlamlık. Psikolojik sağlamlık, strese direnmenin, stresten kurtulmanın ve en iyi halimize ulaşmanın anahtarıdır. Hayatın giderek daha da karmaşıklaştığı dünyamızda, belki de kendimize yapabileceğimiz en büyük yatırım ve iyilik, psikolojik sağlamlığımızı artırmaktır. Bunun için de, öncelikle psikolojik sağlamlığımızın nerelerden kırılgan olduğunu anlayarak işe başlayabiliriz. Yani şiddetli bir fırtınadan önce, küçük yağmurlarda bile, çatımızın akan yerlerini fark edip, şimdiden önlemimizi almak, muhtemel bir fırtınaya karşı bizi güçlendirir. Haliyle, şiddetli bir fırtına başladığında, çatıyı onarmak pek de mümkün olmuyor. Bu nedenle sizinle duygusal dayanıklılık seviyenizi ölçmenize yarayacak 7 koçluk sorusunu paylaşmak istedik. 1. Zorluklarla karşılaştığınızda nasıl tepki veriyorsunuz? 2. Belirsizlik ve değişime nasıl adaptasyon sağlıyorsunuz? 3. Zor dönemlerde olumsuz duyguları nasıl idare ediyorsunuz? 4. Olumlu bakış açısını, zorluklar ve belirsizlik karşısında nasıl sürdürebiliyorsunuz? 5. Sosyal çevrenizi ve iletişimi zor dönemleri aşmak için nasıl kullanıyorsunuz? 6. Toparlanma motivasyonunuzu nasıl koruyorsunuz? 7. Zor dönemlerde kendinize iyi bakmak adına yani fiziksel, mental sağlığınız adına neler yapıyorsunuz? Bu sorular, duygusal dayanıklılığımızı değerlendirmemize yardımcı olan sorulardır. Verdiğiniz cevapları gözden geçirip, hangi alanlarda güçlü olduğunuzu ve nerelerde gelişime ihtiyaç duyduğunuzu daha iyi anlayabilir ve gerekli aksiyonları alabilirsiniz.